Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir AVAX analizimiz olacak. Saatlik ve dört saatlik tabloda analizimizi yapacağız. Analize başlamadan önce Twitter'da düzenlemiş olduğumuz büyük çekilişe katılmanızı öneriyorum. Toplamda dört kişi iki yüz dolar değerinde Tether göndereceğiz. Katılım şartları: Bitcoin Salih Twitter hesabını takip etmek, e-ulaşım Maxi Twitter hesabını takip etmek, YouTube kanalımıza abone olmak ve son olarak paylaşmış olduğumuz Twitter retweet yapmak. Katılım kurallarımız. Bol şanslar diliyorum. bir Haziran günü sonuçlarımız Twitter hesabımızdan paylaşılacaktır diyorum. Analizimize başlıyorum. Şimdi AVAX analizimize gelecek olursak şu andaki AVAX'ın son e, bir Coinbase haberimiz geldi. E, Avalanche ekosistemin, ekosistemiyle ilgili pozitif haberimiz geldi, geldi AVAX'a ve şu anlık görmüş olduğumuz bu kocaman iğneyi o haber geldiği için yükselişini gösterdi. E, AVAX, AVAX şu an otuz bir, otuz bir nokta doksan altı dolar seviyesinde trade ediyor. Şu andaki e, AVAX'ta görmüş olduğumuz durum bir ters, e, yani omuz baş omo forma, omuz baş omuz formasyonu karşımıza çıkıyor. E, bu formasyonun e, teyidi e, nasıl gelebilir? Onları konuşalım ve e, saatlikteki durumumuzda biraz konuşmak istiyorum. Şimdi hemen şunu da detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Evet. Şimdi burada bir yatay trendimiz var. E, buradaki trendimizin e, iki defa destek olarak edindiğini, hatta üç defa destek olarak edindiğini görebiliriz. E, buradaki ters, yani omuz baş omuz formasyonumuzun teyidi gel, gelmesi yani şu şekilde olacak. E, buradaki baş mesafesi kadar, yani buradaki seviye kadar bir geri çekilme karşımıza çıkabilir. Buradaki, buradaki geri çekimin durumu bu geçmişten gelen destek ve trend çizgimizin olduğu seviye olarak karşımıza çıkabilir AVAX'ın saatlik tablosunda. Şu anki durumu AVAX için konuşacak olursak M A C D'mizin sat verdiğini görebilirsiniz. E, Stokastik R S I'mizin de şu an alt konumda, fakat e, belirsizlikler hakim olduğu için geri çekilmeler karşımıza gelebilir. E, buradaki e, daha önceki videolarımda söylemiş olduğum gibi M A yüz iki yüz seviyesi, yani güçlü bir direnç. E, buranın kırılması biraz zor olacak. Hatta şu anlık olduğunuz gibi şu anda AVAX'ın short, AVAX'ın shortlandığını e, görebilirsiniz. Satış baskısının devam ettiğini görebilirsiniz AVAX'ta. E, karşımıza çıkacak durumlarda bu şekilde olacak. E, M A yirmi seviyesinde tutunması e, muhtemel olamaz. Çünkü e, buradaki yatay trend çizgimizi bir test etmek isteyecektir. Eğer bu burası kırılır ise, yani otuz bir dolar seviyemiz kırılır ise geçmişten gelen destek trend çizgimiz, yani otuz, otuz buçuk dolar seviyesine kadar geri çekimi durumu saatlikte karşımıza çıkabilir.
Şimdi AVAX'ın bir de dört saatliğine gelelim. E, dört saatliğine geldiğimde şu şuradaki formasyonlarımızı hemen kaldırmak istiyorum. Biraz ekranı temizlemek istiyorum sizler için. Şu andaki e, AVAX için dört saatlik tablo için konuşacak olursak dört saatlik stokastik kare sayımızın şiştiğini görebilirsiniz ve sat konumunda olduğunu görebilirsiniz. E, M A elli seviyesinden bir reject yediğini, yani bir tepki aldığını görebilirsiniz ve şu anda e, bir geri çekilme durumu var. E, bu yüzden de öncelikli yani buradaki yatay desteğimiz yani otuz bir dolar seviyesine dört saatlikte geri çek ama geri çekilebilir fakat e, dört saat gerçekten çok şiştiği için bir düzeltmesini yapacaktır ve bu da saatlikte söylemiş olduğum gibi otuz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme durumu karşımıza çıkabilir. Büyük resme bakacak olursak bir alçalan kama yani ya da alçalan takoz formasyonu karşımıza çıkacaktı. Yani düşüş trendi kırıldı ve sonrasında yükselişimiz geldi fakat e, saatlikte M A iki yüz seviyesine reject dedik. Şu andaki seviyemiz olan M A elli seviyesi yani otuz iki nokta otuz dolar seviyesinden reject dediğimizi görebilirsiniz. Şu andaki durumumuz e, geri çekilmesi muhtemel. Ya otuz otuz buçuk dolar seviyesine kadar geri çekilebilir AVAX dört saatlik tabloda. Eğer e, geri çekilmezse M A elli seviyesini bir direnç olarak edinip buralarda oyalanıp tekrardan yoluna devam edebilir. E, AVAX söylemek istiyorum. E, geri çekilmeler normaldir. E, yani yatırımcılar veya büyük poz-, büyük pozisyon olan e, balinalar e, karını realize etmek isterler veya pozisyonların bir kısmını kapatıp sonra, sonrasında alttan ekleme yapmak isterler. Eğer olası bir durumda otuz dolar, yirmi dokuz dolar seviyesine kadar tekrardan geri çekilme durumları dört saatlikte karşımıza çıkabilir. En kötü ihtimalle ise yirmi sekiz dolar seviyesine tekrardan gelir ve buralardan yine spot alımlarımı ben yapmaya devam ederim. Ee, söylemiş olduğum gibi büyük resimde tekrardan yirmi bir dolar ve yirmi dört dolar destek noktalarımızı söylemek istiyorum. Evet, AVAX hakkında saatlik ve dört saat tabloda sö-, analizlerimizi söyledik. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Twitter çekilişimize katılmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Bu arada yüksek kaldıraçtan uzak durun.